Bu videomuzda güncel haliyle tüp mide yani sleeve gastrektomi ameliyatta yaptığımız modifiye değişikliklerle size en son tekniğimizi aktarmak istiyorum. Elbette tüp mide ameliyatı standart bir girişim değildir ve cerrahtan cerraha değişik farklılıklar içerir. Buradaki amacımız cerrahi öğrencilerine kaçak, darlık gibi komplikasyonlardan kaçınmak için hangi noktalara dikkat edilmesini ortaya yere koymak amaçlanıyor. Aslında tıp öğrencilerinin ve cerrahi öğrencilerin dışında genel YouTube seyircilerinin de faydalanacağı bir video haline getirmek isterdik ama teknik terimlerin fazlalığından dolayı bunun cerrahi öğrencilerine yönelik olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum bu videonun. Amacımız burada çok uzun tekniği size göstermektense önemli noktaları sesli olarak anlatmak üzerine kurgulanmış bir video olarak düşünün. İlk olarak trokar giriş yerlerini gösteriyorum. Bir 5'lik, bir Nathanson ekartörü ve bir 12'lik. Bunlar optik direkt görüşle oluyor. Harmonic scalpel kullanıyoruz omentumu mideden ayırırken. Harmonic scalpel'ı kullanırken diseksiyon imkanı da var. İlk önce tepe noktasına kadar, dalağın üstüne kadar mideyi serbestleyeceğiz. Sonrasında antruma döneceğiz. Tepe noktasında double action geniş bir ağızlı, çünkü asistan kullanmıyorum dikkat ederseniz, tek cerrah yapıyor. Burada önemli olan nokta arka bağları çözüp fundusu iyice serbestlemek, vaza brevialara dikkat etmek çok çok önemli. Tabi burada harmoniğin avantajları da mevcut. Özellikle küçük damarları da çok iyi kapatıyor. Daha sonra fundusu tam ortaya koyarak sol kurusu ortaya koyacak şekilde diseksiyonumuza devam ediyoruz. Daha sonra pilora yaklaşıncaya kadar büyük kurvatürde harmonikle mideyi ayırmaya devam ediyoruz. Dikkat ettiğiniz gibi piloru tamamen yakınlaştık 2 santime kadar. Hatta bu vakada bayağı yaklaşmışız. Tabii burada sol kurusu tekrar değerlendiriyoruz. Acaba bir açıklık yok mu? Bu videoda hiçbir açıklığı olmayan, daha önce bütün hastalara endoskopi yapıyoruz ve hiatusunda bir problem olmayan bir vaka ama yine de bir kontrol amaçlı bakıyoruz. Daha sonra bujimiz 38 French'lik bir buji. Burada yağ pedini de çıkarıyoruz. Onun da özellikle üzerinde durayım. Bu vakada mesela yağ pedi çok küçük olmasına rağmen en üstteki staplerımızın içine gireceği için bunu çıkarmamız gerekiyor. Çıkarmazsak kaçakların önemli bir nedeni yeterli kapatmamanın olmaması. Hele de dikmiyorsanız ciddi bir problem olabilir. Yağ pedini de çıkarttıktan sonra bujiyi ilerletiyoruz. Bujiyi ben pilordan geçirmeye gayret ediyorum. Şart değil ama özellikle bu teknikte antrumun iyice çıkarılması için bu bujinin geçmesi bize rahatlık sağlıyor. Tri-stapler kullanıyoruz.
Signia veyahut da ileri derecede tri-stapler'ın avantajları olduğunu düşündüğümüz için evet, iyice mideyi yayıyoruz. Gerekirse buz kapan yapıyoruz. Buz kapan orada bir spazmı, antrum spazmını gideriyor. Bize alan yaratıyor. Evet, ilk stapler'ımızı koyup antrumu pilora yaklaşık 2 cm mesafeden koyup çıkarıyoruz. Darlık olmaması burada çok önemli. Kaçakların da önemli nedeni en tehlikeli stapler'lardan birisi. Incisura angularis'te mutlaka bir köşe üçgen yaratacağız. Incisura angularis'e stapler'ı dayamayacağız. Gördüğünüz gibi 2,5 santimlik ki bir açıyla girdik ve daha sonraki stapler'ımızda iyice bujimize yaklaşacağız. Burada darlık oluşmaz. Bütün darlıkların nedeni incisura angularis'teki o köşeyi bırakmamaktan kaynaklanır. Görüldüğü gibi incisura angularis dönemecimize çok dikkat ettik. Stapler'ımızı ona göre koyduk. Bujiye yaklaştık ama karşı taraftan asistanla asla çektirmiyoruz. Sünen bir organdır. Bunu yapmıyoruz. Yani traksiyonla mideyi gerdirmek doğru bir şey değil. Görüldüğü gibi gayet düzgün bir hat. Devamında en üst stapler'a geldiğimizde de dikkat edeceğimiz nokta fundusu tamamen almak. Yağ pedini almıştık. Gördüğünüz gibi stapler'ın içerisine girmeyecek. Yine karşıdan traksiyon yaptırmıyoruz. Gergin bir hat oluşturmuyoruz. İçerisine başka yağ pedinin girmediğine tekrar dikkatinizi çekmek istiyorum. Sonrasında bujiyi de kontrol ettikten sonra ateşlememizi yapıyoruz. Burada fundusun hiç kalmaması gerekiyor. Ameliyatın başarısındaki en önemli noktalardan bir tanesi bu. Bujiye dayayarak yine Signia elektrikli burada gördüğünüz gibi hattı düzgün bir şekilde kesiyoruz. Sonuçta fundusu da tamamen çıkardığımıza emin olduktan sonra bujiyi çekeceğiz. Bujiyi çektikten sonra da diğer işleme başlayacağız. Evet. Burada hattın düzgün olduğunu görüyoruz. Herhangi bir kanama yok. Herhangi bir dönme yok. Evet, şimdi önemli bir nokta. Kaçakların hepsi bu bölgede oluyor. Tepe noktasında oluyor. O yüzden bir üçgen sütür V-lock ile orayı çepeçevre gömecek şekilde bir üçgen sütür atıyoruz. Daha sonra bunu içine ittiğimizde orası gömülmüş oluyor ve kaçakları önleyen bir dikiş olarak görüyorum ve yıllardır kullanıyorum. Bu nedenle de bu bölgeden hiçbir kaçağımız görmedik. Daha sonra yeni tekniğimizde dikişlere devam ediyoruz. Bütün hattı omentuma, yani çıkardığımız bölgedeki kestiğimiz mideye ayırdığımız bölgeye tekrar anatomiyi aynı hale getirecek şekilde dikiyoruz. Bu çok önemli.
Hem mide boşalması daha düzgün bir hatta olacak, çok önemli bir nokta. Hem de minimal kanamaları veyahut da tansiyon yükselmesine bağlı daha sonra görülecek olan kanamaları da önleyecektir. Burada omentum dokusu adeta kesilen parmağa basılan pamuk gibi burayı iyice kapatacaktır. Bu nedenle de artık diren koymuyoruz ve kanama hemen hemen hiç olmuyor. Tansiyon yükselmesi ciddi bir problem ve en alttan gördüğünüz nokta en çok kanayan bölge. Orayı da iyice bu dikişleri en son noktaya kadar sıkıca omentuma tespit ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi incisura angularis'ten itibaren büyük bir dönme veya herhangi bir rotasyon olmadan işlem bitmiş oldu. Bir açılanma yok ve boşalım çok daha rahat olacaktır. Bu hastalarda bulantı kusma da az görülecektir. Daha sonra mideyi çıkarıp hattı kapatıyoruz.